Herkese merhaba arkadaşlar. Mavişehir'deyiz. Denize üç yüz metre mesafede güzel bir villa tanıtmaya geldim. Mahalle çok güzel bu arada. Şimdi çekim yaparken herkes böyle bir yerden bir şey söylüyor. Bir göstersene böyle bir sokağa. Çok güzel bir mahalle var. Komşuluk istiyorsanız burası bence aradığınız yer. Satış fiyatı da dört milyon. Gayet de güzel bir villa. Böyle rengarenk bahçesi var. Araç park yerimiz burada. Dubleks olması da avantaj. Güvenlik kameraları zaten takılmış. Otomatik panjurlu, ses ve ısı yalıtımlı. Ev gerçekten güzel bir ev yani. Şimdi içerisine bakacağız ama dışarısı bence daha da güzel olmuş. İlk defa böyle rengarenk bir bahçe gördük. Güzel bir taşlarla böyle yan yana koymuşlar. Bunlar nereden getirdin abi? Nereden aldın bunları? Burada satıyor mu bunları? İlk defa sende gördük. Çok güzel olmuş ama gerçekten çok güzel olmuş. Böyle peyzajı falan gerçekten mükemmel olmuş. Salondan çıkabileceğiniz bir teras alanı da var. bir metre civarında ya da altmış santim, elli santim civarında bir seramik kaplanmış zeminden itibaren. Üstünde de zaten söve yapılmış süsleme amacıyla. Burada da sabit barbekü var. Biz sabit barbekü her zaman karşıyız ama güzel olmuş değil mi? Baksana. Leylekler falan çok güzel olmamış mı? Böyle şirin bir ev. Hani ben böyle gideyim pembe panjurlu bir evde oturuyorum diyorsunuz ya. Pembe panjur olmasa da antrasit renkte panjurlarla şirin bir ev sahibi olabilirsiniz burada. Bahçeyi gezelim. Ardından evin içerisine bakalım. Bu seramik olması da mantıklı bir hareket, biliyor musunuz? Bunu mesela çoğu kişi yapmıyor artık. Sadece mineral sıvayla geçiştirebiliyor. Ama bu çok mantıklı bir hareket olarak bana geliyor. Neden? Çünkü burayı suladığınızda yağmur geldiğinde şu aralardan su almasını engellemiş oluyorsunuz. Ya da duvardan su almasını engellemiş oluyorsunuz. Burada da yine bak burada da çok güzel. Bunlar e, ağaçlara zarar verir mi acaba? Vermez değil mi? Burada satılıyormuş bunlar. Az önce de sorduğumuz gibi. İsterseniz siz de bahçenizi bu şekilde yapabilirsiniz. Yine burada da iki tane güvenlik kamerası var. Giriş kısmının yanlarına da bu şekilde bir dekor verilmiş ve çok güzel. Bak gerçekten çok güzel. Bu spotlara bayıldım. Bayıldım. Akşam görüntüsü bence daha güzel gözükecektir bu evin. Drone görüntüsü uçuramayacağım arkadaşlar. Çevrede kimseye rahatsızlık vermek istemiyorum. Girdiğinizde güzel bir koridorumuz var. Seni böyle alayım. Sonrasında devam edelim. Gerçekten güzel bir ev. Girdik, sağ tarafta kocaman bir vestiyer yapmışlar. Artı buraya bir tane boy aynası bırakmışlar ki mantıklı bir hareketle boya aynasına ihtiyacınızı da gidermiş oldunuz. Çünkü alan dar olduğunda illaki bir tarafı e, ayna olarak yaptırın. Mesela burası çok küçük gelebilir ama ayna sayesinde biraz daha geniş duruyor. Bence burası da aynı olabilirdi değil mi? Komple aynı olabilirdi. Çok daha güzel olabilirdi. Böyle bir gösteriş tarafını. Kocaman bir vestiyerimiz var. Kocaman bir vestiyer var. Çok avantajlı duruma düşmüş bu ev.
Bak burada da devam var. İstediğiniz gibi eşyanızı sığdırabilirsiniz. Sol tarafta bir lavabomuz var. Depo olarak değerlendirilmiş merdiven altının geldiği kısım. Çamaşır makinesini buraya da bırakabilirsiniz. Seramik kullanılmış altmışa yüz yirmi. Visam'ın gömme rezervuarı var. E C A marka bu işin en iyisi bence şu ana kadar çıkan markalar arasında E C A kullanmış muslukları. Ve böyle bir gitsene, köşeye kadar bir gitsene. Böyle köşeden bir alsana. Gergi tavan, ben normalde gergi tavan sevmem. Bunu her defasında söylüyorum. Çünkü gergi tavan bana çok gereksiz geliyor. Ama buradaki gergi tavan çok güzel olmuş. Hakkını verelim. Ne dedik? Sabit barbeküye ben karşıyım. Gerçekten karşıyım arkadaşlar. Sonuçta ters bir rüzgar esebilir. Ben belki orayı barbekü alanı olarak görmek istemeyebilirim. Evi alan kişiden bahsediyorum. Ama gergi tavan ben normalde e, çok böyle dekoratif bulmuyorum ama çok güzel olmuş. Gerçekten o kadar güzel olmuş ki dozunda da bırakmışlar. Ne sona kadar götürmüşler ne diğer tarafa doğru götürmüşler. Sadece ortada eskiden bu yerlere göbek yaparlardı. Seramiklerle birleştirip şimdi göremiyoruz mesela onları. Eskiden işçilikler de güzeldi. Seramiklerden göbek yaparlardı. Onun gibi yukarıya bir göbek yapılmış gibi düşünün. altmışa yüz yirmi mermer görünümlü antrasit renkli bir seramik uygulanmış zeminin tamamına. Buraya da çok şık bir mutfak bırakılmış. Spot aydınlatmalarımız harika duruyor. Bunlar tabii ki renk değiştirebiliyor. Gayet güzel. Birazdan salona bakacağız ama ilk önce mutfağa bir bakalım bence. Şimdi burada güzel olan bir de ne var biliyor musunuz? Tezgah. Tezgah arası da aynı seramikten devam. Bunun faydası sizin mutfağınız on yılda geçse kirli, eskimiş gözükmeyecek. Neden? Çünkü bu ara temiz kalacak sürekli. Sildiğinizde temizlenebilir zaten bir ürün olduğu için arkadaşlar. Tertemiz kullanabiliyorsunuz. Ayrıca füme camlar da kullanılmış. Bakın tavana kadar da yükseltilmiş dolaplar var. Mantıklı bir hareketle yukarının da toz olması engellenmiş. Bence güzel olmuş. iki, dört, dört tane priz bırakılmış. Keşke iki tane daha bırakılsaydı. Mikrodalga ve fırın yerimiz burada. Gayet şık. Bunun markası da E C A. Buraya da bir bar yapılmış. Böyle L şeklinde dönmüş. Bunun üstüne avize de gelebilirdi. Koymamışlar. Orada led aydınlatma ve spotla da desteklemişler. Gayet güzel olmamış. Böyle şirin bir mutfak. Değil mi? Çok şık duruyor bence. Çok hoşuma gitti. Şimdi televizyon ünitesi burada. Televizyon ünitesi burada olarak düşünülmüş. Güvenlik kamerasının kayıt cihazı da burası olarak düşünülmüş. Üstte de klima bırakılmış. Ve, ve her zaman ne diyoruz? İkinci bir televizyon yeri bırakın. Mantıklı olur. Buraya da bırakmışlar. Güzel olmuş. Gerçekten güzel olmuş. Artı bizim sevdiğimiz dekoratif malzemeler kullanılarak biraz daha süslenmiş ev. İki tarafta da televizyon tesisatının olması da çok ayrı bir avantaj arkadaşlar. Bunları değerlendirelim. Her zaman diyorum, siz Evde gördüğünüz sadece bir evin kalitesini gösterir. Yani gördüğünüz şeylere inanın. Şimdi ben size diyebilirim ki bu ev dokuz şiddetindeki depreme dayanır diyebilirim. Dilin kemiği yok. Ben size diyebilirim ki radyal temeller kullanıldı burada, bohça izolasyonlar, işte şunlar oldu, bunlar oldu diyebilirim. Dilin kemiği yok. yirmi ton beton, yirmi ton demir kullanıldı diyebilirim. Yine dilin kemiği yok arkadaşlar. Ama bakın net söylüyorum size. Gördüğünüz kalitedir. Bu kalitedir. Camlar kalitedir. Musluk kalitedir. Kapılar kalitedir. Bunlara para harcanır. Bunlarla kalitesi ölçülür. Kesinlikle bunları değerlendirin. Burası toplamda altmış metrekare. Salon mutfak altmış metrekare, güzel bir metrekare. Bu yüzden arkadaşlar bir evin içeriğini tabii ki bilemeyebilirsiniz. Betonunu bilemeyebilirsiniz. Demirini bilemeyebilirsiniz. İsteyebilirsiniz ama değil mi? Bir beton faturası vardı değil mi? Bir de demir faturası vardı. Mecbur fatura toplamak zorunda inşaat firmaları, isteyin. Her yerden isteyin. Böyle dubleks evlerde bir şey olmaz gibi düşünmeyin. Hatırlarsanız Yalova'da ben bir e, video çekmiştim onunla ilgili. İki katlı bina çöktü. Henüz daha inşaat aşamasındayken çöktü. İki katlı villa. Düşünün yani. Bu yüzden arkadaşlar böyle kaliteli evlere bakın. Çünkü bu adam tezgahına para harcamış, dolabına para harcamış, zeminine para harcamış, tesisatına para harcamış. Kesinlikle evin içeriğine de para harcamıştır. Çünkü kalite gördüğünüzdür. Bu yüzden tabii her gördüğünüze inanın demiyorum. Şimdi öyle de bir varsayım çıkmasın. Güzel bir merdiven var. Böyle tavan çok güzel olmuş. Bak yukarıyı bir gösterelim. Gel buraya. Harika bir üst katımız var. Böyle sanki gökyüzünde bir yıldız şovu izliyormuşsunuz gibi bir his veriyor. Çok güzel bir tavan yüksekliğimiz var ayrıca. Burada da yine L şeklinde bir koridor buraya doğru geldiğinde biraz daha genişliyor. Harika bir görüntü ve burada da bir gergi tavan var. Bence bu gergi tavanı da aşağıdakiyle değiştirmek lazım. Aşağıdaki lale figürü, onun bir farklı versiyonunu yaptırabilirsiniz. Ya da bu şekilde eğer sevdiyseniz değerlendirebilirsiniz. Burada üç tane odamız var. Bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Ayrıca bu odada da ebeveyn banyomuz var. Biz hemen soldaki odadan başlayalım. Güzel bir oda. Ölçümlerini yapalım. Denize çok yakın. Fiyatını söyledik mi başta? Söyledik. dört milyon T L bir satış rakamı var. on dört nokta elli üç metrekare net kullanım alanı var. Ortak kullanım alanları seramik. Odalara geldiğinizde de laminant olarak karşılaşıyorsunuz. Güzel olmuş. Laminantların süpürgelikleri de antrasit olduğu için böyle renk uyumu da birbiriyle sağlanmış. Gayet güzel. Yatak başlığı bu şekilde düşünülmüş. Karşıda bir televizyon tesisatı bırakılmış. Burada küçük de bir böyle balkonumuz var.
Burada ne var? Klima tesisatımız var. Güzel olmuş ama değil mi? Şık. Gayet mükemmel. Mavi ışık mesela. Mavi ışık olmamış. Ben sevmedim şimdi. Mavi ışıklar değiştirilir ama böyle ufak tefek detaylara takılmayalım. Siz ben bu evi alıyorum deyin, bu mavi ışıkları değiştirdim. üç tane sadece spot bırakılmış. Mavi ışık bilmiyorum, güzel değil gibi geliyor bana. Şimdi oradan çıktık. Karşıdaki banyo lavaboya bakacağız ama öncesinde burayı göstermek istiyorum. Çamaşır makinesi için yer yapılmış. Artı ısıtıcı için de buraya bir yer bırakılmış. Burayı dolap yapabilirsiniz ya da müteahhit firma sizin için yapacaktır. Bu arada müteahhit firma da gerçekten sevdiğim insanlar. Bu işi hakkıyla yapan insanlar, zaten bu işin çekirdeğinden gelen insanlar arkadaşlar. Bu işin mutfağında yetişmiş insanlar oldukları için hani benim bir param var, hadi bununla müteahhitçilik oynayayım ya da burada bir ev yapayım satayım gibi düşünmüyorlar. Bu insanların işi bu. İşi bu olduğu için de hakkıyla yapmışlar. Emin olun bütün e, parçalar, bütün aksamlar diyelim artık, aksam gibi bir şey olmaz ama bütün her şey ellerinden geçmiştir yani bu adamların. Bu yüzden güvenle alabileceğiniz bir yer. Şimdi duş alanı güzel. Yine E C A marka. Böyle duvarın içinden geçiyor. Üstten geliyor. Harika. Bir de tavandan gelen vardı. Hatırlıyor musun? Çok güzel onlar mesela. Visam'ın gömme rezervuarı var. Burada yine güzel bir dolabımız var. Yerde siyah seramik, duvarlarda da beyaz kullanılmış. Güzel olmuş. Şimdi hangisinden devam edelim? Buradan. Hemen buradan devam edelim. Burada da bir odamız var. Diğer odayla hemen hemen aynı metrekarelerde güzel bir oturma alanına sahip şık bir oda arkadaşlar burası da. Ön cepheye bakıyor. Burası da on altı metrekare. Yine yatak başlığı böyle düşünmüş. Çok dekoratif, güzel olmuş değil mi? Mesela bunları böyle üstünü boyamayıp ahşap renginde de bırakabilirsin. Ahşap rengi de çok güzel olmaz mıydı? Yerle tam uyumlu olurdu birbirine. Olabilir. Bence mantıklı. Kulplar da çok güzelmiş bu arada. İnce detaylar çok hoşuma gidiyor. Böyle yapılan mesela bak bunlar çok hoş mesela. Kitap okuyabilirsiniz. Gece lambası gibi kullanabilirsiniz bunları. Bunlar önemli şeyler. Ve ebeveyn banyolu odamız arkadaşlar burası da. Girer girmez odaya sol tarafta ebeveyn banyomuz var. Gayet şık, tertemiz. Şimdi bu klozetler açık kalmış. Ben bunları söyleyeceğim birazdan. Sarmalarını rica edeceğim. Çünkü bu eve e, ilk giren emlakçılardan bir tanesiyim. Bizden önce kimse girmediği için kullanılmadı bunlar. Bu yüzden arkadaşlar gelen giden de oldukça kullanmasın diye böyle bir sardıracağım ki alan insanlara bir bizim jestimiz olsun. Belki biz satmayız. Başkası satsa bile en azından uyarmış oluruz. Burada bir güzel niş var. Nişin içi de beyaz yapılmış. Seramik siyah seçilmiş. Gayet güzel. Ama ben yerdeki seramiklerin mesela siyah olmasına e, katılıyorum. Duvardakilerin katılmıyorum. Yeri silebiliyorsunuz. Duvardakileri silemiyorsunuz. Bu kireçten dolayı su izi kalabiliyor.
Burada da güzel bir odamız var. Şimdi burası kaç metrekare? Yatak yine böyle düşünülmüş. Toplamda on dört metrekarelik bir oda. on dört metrekare. Rahatlıkla böyle e, çok kalabalık bir aile olmasanız da çekirdek bir aileye yetebilecek bir ev değil mi? Denize de yakınlığından dolayı hemen yürüyerek gidip gelebileceğiniz bir mesafede güzel bir ev bence. Değerlendirilmesi gereken evlerden bir tanesi ama özellikle ben şu alana hayran kaldım. Kocaman geniş bir alanınız var burada. Artı burada çok güzel bir tavan aydınlatması var. Ev güzel, konum güzel arkadaşlar. Gerçekten konum harika. Fiyat da artık size kalmış ama bence bu gidişattan sonra makul sayılabilecek bir fiyat. Çünkü yazın emin olun yedi milyonlar, sekiz milyonlar, on milyonları konuşacağız. Bu rakamlar şu anda alınabilecek rakamlar, kaçırılmayacak rakamlar da denilebilir diyeceğim, bana kızacaksınız. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Fiyatlar o kadar hızlı yükseliyor ki elimizden geldiği kadar biz de en hızlı şekilde sizi uyarmaya çalışıyoruz. Hala da söylüyorum. Bakın yaz sonu tekrar görüşeceğiz. Yaz sonundaki videoları tekrar izleyeceğiz. Tekrar sunacağım. Emin olun yedi sekiz milyonlardan konuşacağız. En kötü villadan bahsediyorum. Şu an zaten öyle Efeler Mahallesi'nde. Hangi mahalleden ev alınır? Bunu söyleyemiyorum. Çünkü emlakçıyım. Herkes, herkesin bir tanıdığı var. Her yerde bir arkadaşımız, eşimiz, dostumuz var ama bazı mahalleleri es geçmek bence şart arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir evdi değil mi? Bayağı güzel bir evdi. İyi gezdik. Oldu mu? Drone uçuralım mı? Uçurmayalım değil mi? Drone uçurursak şimdi rahatsız edeceğiz insanları. Kendinize çok iyi bakın.